James Webb Teleskobu, uzay araştırmalarında devrim niteliğinde bir adım olarak karşımıza çıkıyor. Bugün bu muazzam teleskobun özelliklerine, elde ettiği çarpıcı verilere ve evrenin en derin köşelerini nasıl gözlemlediğine dair derinlemesine bir inceleme yapacağız. Hazırsanız evrenin sırlarına doğru bir yolculuğa çıkalım. Öncelikle James Webb Teleskobu'nun ne olduğunu anlamamız gerekiyor. Hubble Uzay Teleskobu'nun halefidir ve NASA, E S A, N T A, Avrupa Uzay Ajansı ve C S E, Kanada Uzay Ajansı ortaklığında geliştirilmiştir. Hubble, görünür ışıkta harika işler çıkardı ama Webb, kızılötesi dalga boylarında çalışarak daha derin gözlemler yapma yeteneğine sahip. Bu, onu evrenin en uzak köşelerine ulaşmak için mükemmel bir aday haline getiriyor. Webb, bir buçuk milyon kilometre uzakta, Dünya ile Güneş arasındaki L iki noktası olarak bilinen bir konumda yer alıyor. Bu konum, teleskobun sürekli olarak soğuk kalmasını ve arka planda parlayan güneş ışığından uzak durmasını sağlıyor. Webb'in en dikkat çekici özelliklerinden biri, devasa ayna boyutudur. altı buçuk metre çapında olan bu ayna, Hubble'ın iki nokta dört metre çapındaki aynasından neredeyse üç kat daha büyüktür. Bu, Webb'in daha fazla ışık toplamasını ve dolayısıyla daha zayıf nesneleri daha net bir şekilde gözlemlemesini sağlıyor. Aynanın on sekiz alt parçadan oluştuğunu biliyor muydunuz? Bu parçalar teleskobun uzaya fırlatılmadan önce sıkı bir şekilde katlanmıştı ve uzayda açıldığında muazzam bir yapı oluşturdu. Webb'in bu karmaşık yapısı, onun evreni anlamamızda nasıl bir rol oynayacağını gösteriyor. Şimdi Webb'in elde ettiği verilerden biraz bahsedelim. İlk gözlemlerinden biri, evrende ilk yıldızların ve galaksilerin oluşumunu incelemek için yapıldı. Webb, bu ilkel galaksileri ve yıldızları gözlemleyerek evrenin oluşumuna dair çok değerli bilgiler sağlıyor. Kızılötesi gözlemleri sayesinde tozlu bulutların içindeki yıldızların doğumunu görebiliyor. Bu, astronomların yıldızların nasıl oluştuğunu ve evrende nasıl yayıldığını anlamalarına yardımcı oluyor. Webb'in bir diğer önemli gözlem alanı da eksoplanetler. Yani başka yıldızların etrafında dönen gezegenler. Webb, bu gezegenlerin atmosferlerini inceleyerek yaşam barındırma potansiyellerini araştırıyor. Özellikle TRAPPIST bir sistemi gibi ilginç sistemlerdeki gezegenleri incelemek, bilim insanları için büyük bir heyecan kaynağı. Webb'in kızılötesi spektrum analizleri, bu gezegenlerin atmosferlerinde su buharı, metan ve diğer bileşenlerin varlığını tespit etmemize olanak tanıyor. Bu, belki de uzayda yaşam arayışımızda yeni bir dönüm noktası olabilir. Webb'in gözlem yetenekleri sadece uzak galaksiler ve eksoplanetlerle sınırlı değil. Aynı zamanda kendi güneş sistemimizdeki nesneleri de inceleme fırsatına sahibiz. Mars'tan Jüpiter'e, Satürnüs'ten Kuiper kuşağındaki nesnelere kadar birçok cismi gözlemleyebiliyoruz. Özellikle Mars'taki su buharı ve buz kaynaklarını incelemesi, gezegenin geçmişteki yaşam potansiyeli hakkında önemli ipuçları sunuyor.
Jüpiter'in büyük kırmızı lekesi gibi devasa fırtınaları ve Satürnüs'ün halkalarının detayları, Webb sayesinde daha önce hiç olmadığı kadar net bir şekilde görüntüleniyor. Webb'in bir diğer heyecan verici yönü, galaksilerin evrimi üzerine sağladığı yeni veriler. Galaksilerin zaman içindeki değişimlerini incelemek, astronomların evrenin nasıl şekillendiğini anlamalarına yardımcı oluyor. Webb, uzak galaksileri gözlemleyerek bu galaksilerin nasıl birleştiğini, büyüdüğünü ve birbirleriyle etkileşimde bulunduğunu inceleme fırsatı sunuyor. Bu, evrenin tarihini daha iyi anlamamıza ve galaksilerin yaşam döngüsünü keşfetmemize olanak tanıyor. Peki Webb'in bu verileri elde etme süreci nasıl işliyor? Teleskop gözlemlerini yaparken bir dizi karmaşık işlemden geçiyor. Öncelikle teleskopun aynası ışığı topluyor ve bu ışık kızılötesi dalga boylarında analiz ediliyor. Ardından elde edilen veriler bilim insanları tarafından detaylı bir şekilde inceleniyor. Bu süreç zaman alıcı olsa da sonuçlar muazzam bir bilgi kaynağı sunuyor. Webb'in verileri dünya genelindeki birçok araştırmacı tarafından kullanılarak evrenin sırlarını çözmeye yardımcı oluyor. Gelelim Webb'in geleceğine. Teleskop, önümüzdeki yıllarda daha fazla gözlem yapacak ve yeni keşifler sağlayacak. Bilim insanları, Webb'in verilerini kullanarak evrenin karanlık maddesi ve karanlık enerjisi hakkında daha fazla bilgi edinmeyi umuyor. Ayrıca yaşamın kökenleri, galaksilerin oluşumu ve yıldızların evrimi gibi konularda da önemli veriler elde edilmesi bekleniyor. Webb'in sunduğu bu fırsatlar, astronomi alanında yeni bir dönemin kapılarını aralayacak. Sonuç olarak James Webb Teleskobu, evrenin derinliklerine inmek için tasarlanmış bir bilimsel harika. Gözlem yetenekleri, elde ettiği veriler ve sunduğu yeni bilgilerle astronomi dünyasında büyük bir heyecan yaratıyor. Webb, sadece uzak galaksileri ve yıldızları değil, aynı zamanda kendi güneş sistemimizdeki sırları da açığa çıkarıyor. Bu teleskop sayesinde evrenin kökenleri, galaksilerin evrimi ve belki de yaşamın varlığı hakkında daha fazla bilgi edinme yolunda ilerliyoruz. Webb, evrenin sırlarını çözme yolunda bize rehberlik edecek bir ışık kaynağı olarak karşımızda duruyor. Uzayda daha keşfedilecek çok şey var ve James Webb Teleskobu bu keşiflerin kapılarını aralamaya devam edecek. Şimdi uzayda bir yolculuğa çıkmanın ve evrenin derinliklerinde kaybolmanın tam zamanı.